Tohumlar ise nutfeler ve yumurtalar gibi maddeleri birdir. Üç tane üretim var kardeşler. Tohum yoluyla üreyenler bunlar hep. Yumurta yoluyla üreyenler, kartallar, leylekler, timsahlar, ördekler, kazlar, yumurta yoluyla. Döl yoluyla üreyenler, insanlar, hayvanlar, inekler, keçiler. Dört tane üreme var. Bu üç tane üreme. Bu üç tane üremenin maddeleri aynı. Mesela tavuk yumurtası, hindi yumurtası, timsah yumurtası, kartal yumurtası, tavuk yumurtası, yumurtalarının maddeleri aynı. Hiçbir değişiklik yok. Timsah yumurtasıyla tavuk yumurtasının arasında bir fark yok. O da yenir, o da yenir. Ama biz timsahın etini yemediğimiz için yumurtasını dinen yemiyoruz. Ama madde olarak aynı. Ne onlar? Oksijen, hidrojen, karbon, azot. Dört tane. Döller de öyle. İnsan dölü, eşek dölü, at dölü, öküz dölü, teke dölü. Döller de aynı. Ama birinden <laughs> insan çıkıyor, selamun aleyküm. Öbüründen çıkıyor, mo diyor. Öbüründen çıkıyor, havlıyor. Aynı vallahi. Görüyor musun? Allah'ın kudreti. Bir şeyden her şey kim yapar? Her şeye gücü yeten yapar. Bir topraktan bak neler yapıyor. Biz de dahil. Biz de topraktan geldik ya. Babamız direkt geldi çamurdan. Biz endirekt. Mesela yağmur yağıyor, çamur oluyor, buğday çıkıyor değil mi? Ekmek oluyor, biz yiyoruz. Babam yiyor, döl oluyor, bana geliyor. Bak şimdi. Yağmur yağıyor, ot oluyor, inek yiyor, süt oluyor, et oluyor, köfte oluyor, biz yiyoruz. Ya görüyor musun? Biz de topraktan, çamurdan oluyoruz ama dolayısıyla babamız direkt. Ya.